Arkadaşlar kolay gelsin. 6. Sınıf Din Kültürü Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanmış olan örnek soruların açık uçlu sorularının çözümünü yapmak için bu videoyu çekiyorum. Dikkatli bir şekilde dinlerseniz ve sizler de bu PDF'nin çıktısını alıp benim gibi üzerine not düşerseniz çok büyük bir fayda sağlayacaktır diyebilirim. Şimdi gelelim öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı hangi kazanımlardan bizlere soru sormuş, onları bir inceleyelim. Görebildiğimiz kadarıyla arkadaşlar birinci üniteyle ilgili her bir alanla ilgili soru var. Peygamberlik kavramı ile ilgili, peygamberlerde bulunması gerekli olan temel sıfatlar, nitelikler nelerdir? Bunlarla ilgili, peygamberlerin insanlar için güzel bir örnek olması, vahiy ne demek ve bu vahiy neden gönderilmiş, bununla ilgili sorular, tarih boyunca gönderilmiş ilahi kitaplar, suhuflar ve bu ilahi kitapların, suhufların gönderilmiş olduğu peygamberler kimlerdir? Adem Aleyhisselam'ın hayatıyla ilgili bilinmesi gereken temel kavramlar. Yani birinci üniteyle ilgili genellikle soruların olacağı bir çalışma olmuş. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu soruların çözümüne geçelim. Arkadaşlar burada tabii ki iki tane senaryo var. Örnek senaryo 1 ve örnek senaryo 2. Biz bu videomuzda senaryo 1'in sorularının çözümünü yapacağız. Ben de ilgili yerlere not tutarak çözmeye çalışacağım. Sizler de benim gibi not tutarak ilgili PDF'ye çözümünü yaparsanız çok da başarılı olursunuz diyebilirim. Şimdi birinci soru kazanımı neymiş? Peygamber ve peygamberlik kavramını tanımlar. Soruda bize peygamber anlamında kullanılan kavramlardan ikisini yazınız. Arkadaşlar bizler peygamber yerine şöyle iki tane kavram kullanıyoruz. Biri nebi peygamber, diğeri de Resul peygamber. Tabi bunlar arasında bir fark var. Nebi peygamber kimdir? Resul peygamber kimdir? Eğer kendisine yeni bir ilahi kitap verilmiş ise biz arkadaşlar kendisine yeni bir ilahi kitap verilmiş olan bu peygamberlere Resul peygamberler diyoruz. Kendisine yeni bir ilahi kitap gönderilmemiş ancak kendisine gönderilmiş olan vahye tebliğ etmekle görevlendirilmiş olan peygamberlere de Nebi peygamber diyoruz. Dolayısıyla her Resul aynı zamanda bir nebidir ama her nebi Resul değildir. Örnek vereyim bir tane arkadaşlar. Hz. Musa'ya Tevrat isminde bir ilahi kitap verilmiştir. Dolayısıyla Hz. Musa aynı zamanda Resul bir peygamberdir diyebiliriz. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda bize ne diyor? Peygamberlerde bulunması gerekli olan sıfatlardan bir tanesi fetanet. Ne demekti fetanet arkadaşlar? Bunu açıklayın demiş. Tabii ben buraya kısa kısa notlar yazıyorum. Ama sizler bu anlatımlarım çerçevesinde notlarınızı birazcık daha zenginleştirebilirsiniz. Arkadaşlar peygamberlerde bulunması gerekli olan sıfatların bir tanesi fetanet. Onların yani peygamberlerin Akıllı ve zeki olmaları anlamına gelir. Peygamberlerin akıllı ve zeki olmaları anlamına gelir. Çünkü peygamberler karşılaşmış olduğu insanların çok uzun yıllar taassup içerisinde. Ne demek arkadaşlar taassup? Yani körü körüne bağlanmış olan insanları tevhid inancı konusunda ikna edebilmeleri gerekir. Dolayısıyla fetane sıfatı deyince aynı zamanda ikna edebilme kabiliyeti de aklımıza gelsin. Bu peygamberler o insanları doğru inanç, doğru yaşantı, doğru davranış konusunda ikna etmekle, yani onları bu konuya akıllarını yatırmakla yükümlüler. Bu da tabii ki bir akıl ve zeka işidir. Bütün peygamberler akıllı, üstün bir zekaya sahiptir. Fetane sıfatı bununla ilgili. Tabii siz bu sorudan hareketle peygamberler bulunması gerekli olan diğer kavramları da sıfatları bilmemiz gerektiğini anlamışsınızdır. Sıdık, emanet, diğer bir kavram. Diğer bir kavram peygamberlerin günahsız olması, ismet. Diğer bir kavram peygamberlere bulunması gereken, o da tebliğ sıfatı. Aman dikkat, bunlara önem verelim. Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuza bize ne diyor? Bu ayette peygamberlerin hangi sıfatına vurgu yapılmaktadır? Bakın arkadaşlar, sıfat demiş, ikinci soru çıktı. Az önce fetanetle ilgili soru vardı. Şimdi bir soru daha var. Peygamberlerin görevi Allah'ın emir ve yasaklarını insanlara bildirmektir. Dolayısıyla burada peygamberlerde bulunması gerekli olan sıfatların hangisi vardır diyoruz? Tebliğ. Tebliğ ne demektir kısaca? Vahyin insanlara olduğu gibi, hemen yazıyorum şuraya, olduğu gibi aktarılmasıdır. Aktarılmasıdır. Peygamberler Allah'tan vahiy alırlar. Bu vahiy insanlara olduğu gibi herhangi bir değişiklik yapmadan aktarırlar. Bu ayette de peygamberlerde bulunması gerekli olan tebliğ kavramına, sıfatına dikkat çekilmiştir diyebiliriz. Evet, gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuza ne diyor? Peygamberlere örnek alan kişilerde bulunması beklenen özelliklerden 3 tanesini yazınız. Arkadaşlar malum peygamberler insanoğlu için örnek şahsiyetlerdir. Yüce Allah o kutlu yüce elçileri bizler örnek alalım diye göndermiştir. Mesela peygamberlerin dürüstlük gibi bir özelliği var. Dolayısıyla bizlerin de dürüst olması gerekir. Mesela peygamberler karşılaştıkları zor durumlar karşısında son derece sabırlı kimselerdir. Bizlerin de sabırlı olması gerekir.
Peygamberler son derece cesaret sahibi insanlardır. Tedirginlik verici durumlarda bizlerin de cesaretimizi korumamız gerekir. Yine peygamberler arkadaşlar son derece yardımsever kimselerdir. Bizlerin de yardımsever olması gerekir. Siz buraya aslında daha pek çok güzel ahlaki ilkeler yazabilirsiniz. Ama bunun altına peygamberlerin ahlaklarıyla, öne çıkan ahlaki durumlarıyla örneklendirme yaparsa çok zor. Mesela sabır deyince aklımıza Hazreti Eyüp Aleyhisselam geliyor. Çünkü çok hastalıklara maruz kalmış, evlatları vefat etmiş, tahammül etmiş, sabretmiş. Mesela yardımsever deyince Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu aklımıza gelebilir. Dürüstlük, doğruluk, emanet, el emin, Hazreti Muhammed, bunlar arkadaşlar aklımıza gelmesi gerekiyor. Arkadaşlar 5. soruya bakalım. Bu ayette vahyin gönderiliş amacıyla ilgili vurgulanan konu yazınız. Senden önce de gönderdiğimiz bütün peygamberlere şüphesiz benden başka hiçbir ilah yoktur. Öyleyse bana ibadet edin diye vahyetmişizdir. Şimdi bu ayet okuduğumuzda şu iki tane yuvarlak aldığım yer vahyin gönderiliş amacıyla ilgili. Yani Allah neden vahiy göndermiş? Bir, tevhid inancını anlatmak. Tevhid inancını öğretmek. Sadece Allah'ı tek ilah olarak kabul etmek. İkincisi arkadaşlar sadece Allah için kulluk etmek. Vahiy bu amaçla gönderilmiştir diyebiliriz. Güzel. Gelelim 6. soruya. Arkadaşlar bir ilahi kitap eşleştirme sorusu. İncil, Zebur ve Tevrat'ın gönderildiği peygamberleri yazınız. Ben hemen şöyle İncil diyeyim arkadaşlar. Bu Hazreti İsa peygambere gönderilmiş olan bir kutsal kitaptır. Zebur diyelim şuraya. Bu da arkadaşlar Davut Aleyhisselam'a gönderilmiş olan kutsal kitaptır. Ve arkadaşlar Tevrat ilk gönderilen ilahi kitap. O da Hazreti Musa'ya gönderilmiş olan kutsal kitaptır. Bunu da unutmayalım. Gelelim 7. soruya. 7. soruda ne demiş? Hazreti Adem ile Havva'nın bu ifadeleri hangi olay üzerine söylediğini açıklayınız. Aa, çok güzel bir soru. Şimdi Rabbimiz hata ettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan kaybedenlerden oluruz. Bakın burada Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın bir konuda hata ettikleri. O da neydi arkadaşlar? Cennetteki yasaklanan Ağaçtan, ağacın meyvesinden yemeleri. Bundan sonra arkadaşlar Adem Aleyhisselam'la Hazreti Havva ne demişler? Allah'ım, ey Rabbimiz bizlere hata ettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan kaybedenlerden oluruz. Bu Hazreti Adem'le eşi Hazreti Havva cennetteki malum yasaklanan bir ağaç vardı. Ondan yenilmemesi gerekiyordu. Ancak tabii bir takım durumlar var şu anda. Adem Aleyhisselam'ın kıssasını anlatmak çok uzun gider. Ben bununla ilgili bir YouTube video kanalı yükledim. Bir konu anlatım yaptım. Oradan da inceleyebilirsiniz. O olaydan sonra cennetteki yasak ağaçtan yemelerinden sonra Adem Aleyhisselam'la eşi bu ifadeleri kullanmıştır diyebiliriz. Evet, bakalım 8. soru var mı? Yok arkadaşlar. Örnek senaryo 2 var. Eğer tabii ki sizlerden de bu videonun yorum kısmına hocam ikinci senaryoda bizlere çözersiniz çok sevinirim derseniz tabii ki de bu bağlamda ben elimden gelenleri yapmaya gayret edeceğim. Kanalımızı takip eder, videomuzu beğenir, yorumlarınız ile bizlere destek sunarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda arkadaşlar sizlere bir kitap tavsiyem var. Onu da hemen eklemek istiyorum. 6. sınıf öğrencilerimiz için Nar Test yayınlarından çıkarmış olduğumuz Mod Din Kültürü Soru Bankası kitabımız var arkadaşlar. Bu soru bankası kitabımız gerçekten belki alanında en çok rağbet gören, istenilen bir kitap. Bütün kitapçılardan, bütün internet sitelerinden kitabımızı indirimli olarak da temin edebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.